Korozyon nedir? Katodik koruma nedir? Çelik korozyona uğrar mı? Korozyon ve paslanma aynı şey midir? Pasivasyon nedir? Antikorozyonda içten erime olur mu? Hadi bakalım korozyonda neler oluyormuş. Öncelikle korozyonun ne olduğuna bakacağız.
Korozyon dediğimiz olay metal veya alaşımlarının oksitlenme ya da diğer kimyasal etkilerle aşınma durumu. Yani kısaca metalin aksamının aşınması, çürümesi, yenmesi ya da kemirilmesi. Adını nasıl söylesek söyleyelim bize negatif etkisi çok büyük.
Peki tam olarak korozyon nasıl meydana geliyor dersek, metalin çevre ile elektrokimyasal reaksiyonu sonucu metalik özelliğini kaybetmesidir.
Yani malzemelerin çevre etkisiyle bozularak kullanılmaz hale gelmesidir aslında. Bunu en çok inşaat sektöründe, altyapılarda, petrol sondaj kulelerinde ve rutubetli alanlarda görüyoruz.
Biz de bu videoda bizi ilgilendiren kısım olan marin sektöründeki korozyona bakacağız. Korozyonun nedenleri olarak yetersiz çinko kullanımı, kıyı tesislerinden gelen kaçak akımlar, yanlış topraklanmış ya da yanlış bağlanmış tekne ekipmanları, özellikle elektrik problemine sahip olan çevredeki diğer tekneler. Bu çok önemli. En çok yaşanılan nedenlerden bir tanesi. Ya da koruyucu blokların, koruyucu malzemelerinin üzerlerini boyanması ya da kaplanması olarak sıralayabiliriz.
Aslında korozyon tespiti çok eski zamanlara dayanıyor. Katodik koruma ilk olarak 1800'lü yıllarda aşırı iletkenliği nedeniyle test için ideal bir ortam olan deniz suyunda kurban tutya tabiriyle tutya kullanılarak test edildi. Daha sonra İngiliz Kraliyet Donanması'nda kullanılmaya başlandı.
İlk yıllarda tutyanın o dönemlerdeki çinkonun saflık seviyesinin düşük olması nedeniyle etkisi biraz düşüktü. Daha sonra 1900'lü yıllara gelindiğinde ilk defa katotlama akımı ile katodik koruma uygulandı. Peki neydi bu katodik koruma? Katodik korumanın iki yolu var. Bir, galvanik anotlu katot koruma. İki, dıştan akım kaynaklı katodik koruma. Galvanik anotlu katodik koruma dediğimiz olay, korumak istediğimiz metal aksamın korozyona uğraması yerine başka bir metalin feda edilmesi prensibiyle çalışıyor. Yani korumak istediğimiz metali kurban anot dediğimiz olay, yani bir tutyayı feda ederek, tutyayı oraya uygulayıp feda ederek asıl koruma korozyona uğramaması gereken metali korumamıza sağlıyor. İşte galvanik anotlu katodik koruma olayı budur.
Dış akım kaynaklı katodik koruma metale dıştan bir doğru akım uygulayarak yapılır. Doğru akımın eksi ucu korunacak olan metale, artı ucu da bir yardımcı anota bağlanır. Yardımcı anot olarak uzun süre parçalanmadan dayanabilen çeşitli metaller kullanılabilir.
Çelik korozyona uğrar mı? Evet, genellikle sıvıların içerisinde bulunan çeliklerde rastlanır ve çeliğin her yerinin eşit oranda korozyona uğradığını görebiliriz.
Pas ve korozyon birbirinden farklıdır. Pas, korozyon bir oksidasyon işlemi iken pas ise korozyonun bir parçasıdır. Korozyonu genel bir tabir olarak düşünürsek pas ise onun bir alt tabiri olarak değerlendirebiliriz. Pasivasyon dediğimiz olay paslanmaz çelik yüzeyinde bir koruyucu tabakanın oluşmasıdır. Bu sayede, bu koruyucu tabaka sayesinde korozyona karşı daha fazla dirençli hale geliyor.
Antikorozyonda içten erime olur mu? Elektrolit olan bir bölgede eğer iki metal birbirine değerse değme noktasında bir elektrik akımı meydana geliyor. Ve elektrokimyasal olayda önce gelen metal sonra gelen metal tarafından aşındırılıyor. Bu en sevmediğimiz, en tehlikeli olan korozyon tipi. Çünkü metal aksamının yüzeyinde hiçbir deforme gözükmezken metal içten erimeye başlıyor ve bir anda parçalanıyor.
İşte bu gibi korozyonlardan korunmak için makinelerimizin bakımlarını zamanında ve eksiksiz bir şekilde yapmamız lazım. İç aksamlarına dikkat etmemiz lazım. Kondese gibi deniz suyuyla çalışan, suyun geçtiği, suyun değdiği yerlerde özellikle tutya varsa oraları iyice kontrol etmemiz lazım. Bakımlarda buraları özellikle baktırmamız lazım. Bakım tablolarında, bakım skalarında bunların hepsi yazar. Kaliteli tutya kullanmamız lazım. Eriyen tutya kullanmamız lazım. Tutya erimiyorsa sağlam değildir. Bu çok yanlış bir bilgi. Tutyanın eriyip gitmesi lazım. Yok olması lazım ki tutyanın çalıştığı anlamına gelsin. Bu şekilde biz teknemizdeki metal aksamımızı bu şekilde koruyabiliyoruz. Sadece dışarıdan takılan değil, motorun içerisinde olan tutyalar da var. Bunları bakımlarda sorabilirsiniz. Yetkili servislerden yardım alabilirsiniz. Benim makinemde tutya var mı? Tutyamı değiştirmem gerekiyor mu? Nerelerde tutya var? Kondensede mi? Cooler'da mı? Air cooler'da mı? After cooler'da mı? Intercooler'da mı? Bunları danışıp bilgi alıp ustanıza danışabilirsiniz. Bunlara bakmasını tembihleyebilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Çoğu kişi bunları atlar, bakmaz ya da önemsemez. Ama eğer doğru düzgün tutya kullanılmazsa, kalitesiz tutya kullanılırsa, ucuza kaçılırsa tabiri caizse, bu sefer kondesenin içerisinde korozyon olmaya başlıyor ve zamanı gelip de makineniz çalışmadığı zaman, kondese açıldığı zaman orada çok daha ciddi masraflara, çok daha fazla bedeller ödeyerek yeni bir kondese almak, korozyonu gideremediğimiz zaman daha farklı sonuçlara kadar giden durumlarla karşılaşmamak için bunlara dikkat etmek lazım.